35 yaşında başbakan olarak İslam dünyasının ilk kadın başbakanı, seçilmiş en genç lideri ve dünyanın en genç başbakanı unvanlarını kazanan Pakistan'ın eski başbakanlarından Benazir Bhutto'nun hazin yaşam öyküsü. Pakistan siyasi tarihini derinden etkilemiş Bhutto ailesine mensup Zülfikar Ali Bhutto'nun kızı Benazir Bhutto, babası gibi Pakistan siyasetinde aktif rol oynadı ve İslam coğrafyasında ilk kadın başbakan unvanını aldı. 1953 yılında Pakistan'ın Karachi bölgesinde dünyaya geldi Benazir Bhutto. Üniversite eğitimini Oxford Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde tamamladı. Ardından Harvard Üniversitesi'nde yüksek lisansa başladığı dönemlerde Hindistan'ın Doğu Pakistan'a asker gönderdiği ve babasının Batı Pakistan Savunma Bakanı olarak Birleşmiş Milletler'le temas kurmak üzere New York'a gitmek zorunda kaldığı 1971 yılında üniversiteyi bırakmak zorunda kaldı. Üniversiteyi bitirdikten sonra Pakistan'a geri döndü. O yıllarda babası, ismi çeşitli yolsuzluk haberlerine karışan ve siyasetçi Ahmet Raza Kasuri'nin ölümüyle sonuçlanan Zülfikar Ali Bhutto, tutuklanıp idam cezasına çarptırıldı ve idamı gerçekleştikten sonra tüm ailesine ev hapsi verildi. 1977 yılında çeşitli şüpheli suçlamalarla idam edilen babasının ardından 1980 yılında erkek kardeşi Şahnavaz da şüpheli bir şekilde Paris'te öldürüldü. Benazir Bhutto'nun ev hapsi 1984 yılına kadar devam etti ve o yıl yurt dışına çıkış yasağı kaldırılır kaldırılmaz İngiltere'ye taşındı. İngiltere'de sürgün hayatı yaşamaya başladığı dönemlerde babasının partisi olan Pakistan Halk Partisi'nin liderliğini yapmaya başladı. 1987 yılında çimento fabrikatörü olan Asıf Ali Serdari ile evlendi ve 3 çocuğu dünyaya geldi. 1988 yılında Pakistan'da yapılan serbest seçimle Benazir Bhutto iktidara geldi ve ülke tarihinin ilk kadın başbakanı oldu. Fakat yolsuzluk suçlamaları sebebiyle askeri güçler tarafından kurduğu hükümet devrildi. 1993 yılında Bhutto tekrar seçildi fakat kurduğu yeni hükümet 3 yıl sonra yeniden yolsuzluk suçlamaları sebebiyle devlet başkanı Faruk Leghari tarafından düşürüldü. Darbelerle devrilse de hakkında herhangi bir suç teşkil edecek dosya bulunamadı. 1999 yılında Pervez Müşerref'in öncülük ettiği askeri darbe sonrası Pakistan'ı terk etmesi için uğraşıldı ve Benazir Bhutto Birleşik Arap Emirlikleri'ne gelerek Dubai'ye yerleşti.
2007 yılında yapılacak olan seçimler için Bhutto yeniden Pakistan'a dönüş kararı aldı. Fakat El-Kaide'nin saldırı tehdidinde bulunması üzerine Pervez Müşerref, Bhutto'nun dönüşünü ertelemesini ve Yüksek Mahkemenin kendisiyle ilgili af istemine ilişkin kararı beklemesini söyledi. Müşerref böyle istese de Bhutto bu isteğe uymadı ve 18 Ekim 2007 tarihinde 8 yıllık sürgünden sonra Pakistan'a geri döndü. O dönüş sırasında partisinin yandaşları tarafından büyük bir sevgi gösterisiyle karşılandı. Fakat aynı zamanda bir suikast girişiminde bulunuldu. Benazir Bhutto karşılaştığı bu ilk suikast girişimini hiç yara almadan atlattı. Fakat bu saldırıda 138 kişi hayatını kaybetti, 248 kişi de yaralandı. Yaklaşık 2 ay sonra Rawalpindi'de gerçekleşen ikinci suikast girişiminde Bhutto ilki kadar şanslı olamadı. 27 Aralık 2007 tarihinde Pakistan Halk Hareketi'nin mitinginde elinde silah bulunan bir adam Bhutto'ya ateş ederek onu boynundan vurdu ve ardından üzerindeki patlayıcıyı patlattı. Pakistan'ın en çok seçmeni bulunan partisinin mitinginde yaşanan bu olayın sonucunda 130 kişi hayatını kaybetti. Benazir Bhutto da kaldırıldığı hastanede müdahale edilse de hayatını kaybedenler arasındaydı.